Bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane.
Bu filmin başrolü sen, ben sadece düşmeceyim. Sadece yaşıyorsun hiçbir şeyden azalmadan. Ne garip, mutluluk çoğalmazmış azalmadan. Türküler söylüyorsun daha eline saz almadan. Nasıl kaybederim seni asla kazanmadan. Bir gurbet şarkısıyım, sesimi asla duymadığın. Bir gurbet şarkısıyım, hayal falan kurmadığın. Bir gurbet şarkısıyım, hiç kimsenin sunmadığı. Sırtımda izleri var, ben bu derdi tanıyorum. Hangi daldan tutunduysam yapayalnız kalıyorum. Rüzgar bana kokunu değil seni getirsin istemiştim. Benden bir sır olsun, resmin gibi yanıyorum. Ve tanıyamazsın artık beni, çok değiştim. Yanına gelmek istemiştim, oysa yok demiştin, unutmam. Ben zaten karanlığım, dağılmaz bu bulutlar. Sen kendi derdine yan, bende hala umut var.
Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane tane.
Mahvettiler. Allah kahretsin. Ben mi?
Sana zarar vermeye.
Ama verdin. Ama verdin. Ben sana inandım ya. Ben sana güvendim. Herkese seni savundum. Kimse gibi bakmadım sana. Kimse gibi olduğunu düşünmedim. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın bana? Sen bitirdin. Bundan sonra sen bir Ben bir taraf.
Hiç arayıp sormaz oldun, bir selamı salmaz oldun. Gittin de beni unuttun, niye çıkıp gelmiyorsun ya?
Senden sonra hiç kimseyi sevmedim ama elini tuttum, affet beni. Ardından çok çabaladım, her gün istemiştim fark etmeni. Ama boş ver, nasıl olsa mutlusun, gülebiliyorsun başka biriyle. Siyah kadar karanlıksınız, yaklaşmayın bu aşka griyle. Kalbimde bir hüsran büyüyor, sen beni hiç duymadığından. Girdiğim yeri yıkıyorum artık, bıraktığım gibi bulmadığımdan. Gitmek istediğini söylemiştim, belliydi hiç durmadığından. Sırtımı çok deştin ama yaşıyorum hala kalbime vurmadığından. Unutulmayan hatıralar bir fotoğraf karesine saklanıyorlar. Zaman keşke orada dursaymış ama onlar beni anlamıyorlar. Gözleri doluyor yalandan ama kalbine bakınca ağlamıyorlar. Şimdiki aşklar çok değişik, ufak bir depreme sallanıyorlar. Belki de eskiye tekrar dönerdi, gittiğin gibi kaldırsaydın. Biliyorsun sana bir kez daha inanırdım, beni kandırsaydın. Artık sana hiç kalmadı ama gerçek sevgiye vardır saygım. Madem geri dönmeyecektin, beklediğim limanı yaktırsaydın.
Aramızda dağlar mı var, aşılmayan yollar mı var? Bilmediğim haller mi var, niye çıkıp gelmiyorsun ya? Hiç arayıp sormaz oldun, bir selamı salmaz oldun. Gittin de beni unuttun, niye çıkıp gelmiyorsun ya?
Çok sevmek ayıp olacaksa, kötülük aşka dik duracaksa, bir gün illaki yok olacaksak, beni içinde kaybolacaksa, bizi sanırım sen boğacaksın, ben giderim ama sen ne olacaksın? Güneş yerine dert doğacaksa, hücrelerime niye dolacaksın? Yanında durmak olanaksız ama başka biriyle de olamazsın. Boynuma urganı dolamaksa niyeti sen benim celladım olamazsın. Aşk dışın değilse de yaza kalsın. Sevmediğin birine yazamazsın. Her öğün acı ve kalbimiz aç. Sevmediğin bir şeyi tadamazsın. Tıkanan noktada inebilmek, cesaret evine dönebilmek, bir gemiyi limana itebilmek ve tek kişiye doluca yetebilmek. Gözlerine düşeli zaman oldu. Geliyoruz savaşta sona doğru. Sana yanlış ama bana doğru. Gidişim bile sanat oldu. Marifet bozulanı onarmak. Bir ileri iki geri kaç. Kaybedileni geri kazanmak. Bu dünya kavgaya aç. Uğraşma başaranı görmeyi. Başaran birisini görmedim. Hala görmeyi ummuyor yüreğim. Azalim giydim ateşten gömleği.
Aramızda dağlar mı var, aşılmayan yollar mı var? Bilmediğim haller mi var, niye çıkıp gelmiyorsun ya?
Hiç arayıp sormaz oldun, bir selamı salmaz oldun. Gittin de beni unuttun, niye çıkıp gelmiyorsun ya? Aramızda dağlar mı var? Aşılmayan yollar mı var? Bilmediğim haller mi var? Niye çıkıp gelmiyorsun ya? Hiç arayıp sormaz oldun, bir selamı salmaz oldun.
Bundan sonra sen bir taraf, ben bir taraf. Düşmanız.
Gittin de beni unuttun, niye çıkıp gelmiyorsun ya?
Kimse gibi olduğunu düşünmedim. Sen kaldın.
Ben gönlümün gözyaşlarını senin yollarına döktüm de geldim. Ben gönlümün gözyaşlarını senin yollarına döktüm de geldim. Ben gönlümün ateşini senin gözlerinden aldım da geldim. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna yürürüm. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna yürürüm.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanımda acı, her tarafta kalp kırıkları. Çukura itilmiş bir şehrin uykusuz çocukları. Vedasız ayrılıkların duyulmamış çığlıklarında gitti hayat. Hey dön de geriye bak, aklın oyunlar oynuyor. Kalbim bayağıdır seninle değil. Şeytan her zaman yanında, her dumanda gülümsüyor. Uyan çocuk, annen başucunda ağlıyor. Feleğin heybesinde tükenmiş huzuru maddelerde arama artık. Ölümden öteye başka bir köy yok. Senden aldıklarını geriye verecek hiçbir madde, hiçbir alkol, hiçbir zehir, hiçbir dostun, hiçbir zaman yok. Yavaş yavaş Tükenir önce cebindeki paran, sonra eksilir masadan birer birer eski dostlar. Anlayacak vaktin olmaz, hızlı geçer zaman. Geriye dönüp baktığında inan gözlerinde dolar.
Yorgunum, yorgunum, senin yoluna varırım ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna varırım. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna varırım ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna varırım.
Bu ilk değil ama sondu. Bana gidişin değil de terk edişin koydu. Kalbimi çok yordun. Gülüşlerimi benden önce bir mezara koydun. Unutmak istiyorum bir gecede her şeyi. Kötü yola sürüklüyor bu düşüncem beni. Hatalarım var, beklemiyorum affetmeni. Sen yine de bir ara affet beni. Senle sevdiğimiz günahlarımız var. Şüphem yok bir gün buluşacağımızdan. Vazgeçmek kolay mıdır tüm haklarımdan? Nasılsa daha ağır basar sevaplarımdan. Sana çok kırgınım, beni unut bunu unutma. Bari son bir kere öpseydim yanaklarından. Döküldü yaş son bir kere yanaklarımdan. On senenin hatrı kaldı kurumuş dudaklarımda.
Yorgunum, yorgunum, senin yoluna varırım ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna varırım. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna varırım ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna varırım. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna varırım ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna varırım.
Maya nasıl?
Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun. Elimizden geleni yaptık ama kurtaramadık.
Maya nefes al. Nefes al. Kurtarın onu. Maya'yı kurtarın.
Üzgünüm. Artık yapacak bir şey yok.
Lütfen yardım edin. Bir şeyler yapın. Bir daha deneyin.
Sakin olun. Doktorlar ellerinden geleni yaptı.
Maya. Sevgilim lütfen aç gözünü. Maya lütfen beni bırakma. Maya. Maya seni yaşatamadım. Beceremedim.
Artık götürmemiz lazım. Bırakın huzurlu uyusun.
Maya. Seni seviyorum.
Artık çok değişti her şey, seni bir kez daha göremem sanırım. Dünleri çoktan unuttum, belki gelirsin diye sevdim yarını. Yüzün aklıma gelmese bile seni öptüğüm gamzelerinden tanırım. Beni onlar susturamaz ama sen konuşursan sessiz kalırım. Yüreğimdeki dertleri görsen üzülürsün, güldüğümüze bakma. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz, yalnızlığı fark ettiğin anda. Sen sadece uçurumsun, seni sevebilmek zahmet değil anla. Ben seni kazanabilirdim Polat'ın Elif'ini kaybettiği bankta. Sen bizi görmezden geliyorsan ben kalbine saklanabilirim. Yıllardır seni anlatıyorum ama daha ne kadar katlanabilirim. Bütün herkes yalan söylüyorken bildiğim tek bir gerçek var. İnsanlara sevmeyi değil ama sevilmemeyi güzel anlatabilirim. Sen benimle doğmuşsun ama başka birisiyle yaşlanacaksın. Sana yazdığım sözleri hiç sana yazmamışım gibi anlatacaksın. Belki de çok yol gideceksin ama hiçbir yere varmayacaksın. Sevilmemek ne demek bunu beni kaybettiğin zaman anlayacaksın.